Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını Yapı Kredi Portföy'le konuşuyoruz bu hafta. Sponsorlu yayınımızın konukları Güçlü Bey ve Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Sera Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle yurt içi piyasalar tarafını konuşalım istiyorum. Bizde uzunca bir zamandır, bir ayı da geçti, yabancı yatırımcı girişini görüyoruz. Özellikle de tahviller tarafına ve burada döviz girişiyle beraber aslında Merkez Bankası'nın da rezervlerini arttırmak yönünde yaptığı döviz alımları var. Merkez Bankası piyasadan döviz aldıkça tabii Türk lirası da bollaşmaya, likidite artmaya başlıyor. Bununla alakalı olarak Merkez Bankası geçtiğimiz para politikası kurulu toplantısında bir dizi önlem aldığını belirtti. Zorunlu karşılıkların arttırılması bu önlemlerden birisiydi. Yani piyasadaki aslında TL likiditeyi biraz, biraz çekmeye çalışıyor. Burada da amacı mevduat faizlerinde o aşağı gelişi birazcık durdurabilmek, mevduat faizlerini tekrar yukarıya doğru itebilmek. Bakan Mehmet Şimşek'in de bu hafta bununla ilgili bir görüşü oldu. Ben burayla ilgili Güçlü Bey'e aslında ne düşündüğünü sormak istiyorum. Mevduat faizlerini bu seviyede tutmayı başarabilecek mi Merkez Bankası?
Sizin de söylediğiniz gibi son para piyasası kurulu toplantısından sonra zorunlu karşılıklarda bir artışa gitti Merkez Bankası. Bununla beraber piyasadaki oluşan fazla likiditenin büyük bir kısmını çekmek amaçlandı. Sizin de söylediğiniz gibi aslında son haftalarda özellikle bu yerel seçimlerden sonra toplam Merkez Bankası'nın piyasalardan aldığı döviz miktarı 58 milyar doları aştı. Son haftada 10 milyar doların üzerinde yine bir alım yaptı. Bunu tabii aldığı zaman karşılığında TL veriyor piyasaya ve bu TL bolluğu da aslında yürütülmek istenen sıkı para politikasını biraz sekteye uğratıyor. Bunun yansımasını hem mevduat faizlerinde hem de repo piyasasındaki faizlerde geçtiğimiz hafta içerisinde yaşadık. Biliyorsunuz 50 politika faizi olmasına rağmen alt tarafta 47, üst tarafta 53 gibi bir bantta seyrediyor repo faizleri. Geçtiğimiz hafta içerisinde 47'ye kadar, yani dip seviyeye kadar gelmişti. Bu son ZK hamlesiyle birlikte tekrar 53'e doğru yaklaştığını, 52'nin üzerinde oturduğunu gözlemliyoruz. Bu konuda tabii bu Özellikle tahvil piyasasına ciddi bir giriş olduğu gözlemlenmekte. Aynı zamanda bu carry trade dediğimiz TL'deki yüksek faizden yararlanmak isteyen yatırımcının kısa vadeli park etmesi, repo piyasasına olsun, diğer para piyasası araçlarına olsun. Orası da çok ciddi bir şekilde döviz çekiyor gibi gözüküyor. Bu konuda Merkez Bankası'nın ve de Hazine Bakanlığı'nın ortak bir çalışma yapacağını sizin de söylediğiniz gibi Sayın Şimşek açıkladı geçtiğimiz günlerde televizyon yayınında. Burada neler yapabilir diye baktığımız zaman aklımıza gelen yeni önlemler Hazine Müsteşarlığı'nın daha yüksek oranda bir borçlanmaya gitmesi akıllara gelen bir çözüm. Bir de 2007 yılında baktığımız zaman neler yapılmış diye likidite senetleri ihracı gerçekleştirilmiş. Bu iki enstrümandan bir tanesi kullanılabilir diye düşünüyoruz. TL likiditesini, fazla likiditeyi çekmek üzere. Çünkü bu ZK adımı da aslında belli bir seviyeden sonra artık orası da belli bir doyma noktasına gelecek. Dolayısıyla yeni bir önlem alınması gerekecek diye düşünüyoruz bu noktada. Tabii bunun yansıması mevduat faizlerinde direkt olarak şu anda görmüş değiliz açıkçası. Çünkü bir yandan ZK'lar arttıkça, zorunlu karşılıklar arttıkça bankaların mevduat maliyeti de artmış oluyor. Dolayısıyla bunu hemen mevduat faizlerinde direkt olarak bir yükselme şeklinde gözlemleyemiyoruz. Orası hala daha önce gördüğümüz yüksek seviyeleri, işte 3 aylıklarda 58'ler, aylıkta 55'e varan oranlar gözlemlemiştik. Ona göre aşağıda gidiyor şu anda 52-50 arasında bir aylık mevduat faizinden bahsetmek mümkün. Ama para piyasasına, yani repo, takas bank gibi diğer para piyasası araçlarında bunların sıkıştırıcı bir etki yaptığını gördük, gözlemledik.
Evet. Şimdi buradan biraz da yurt dışı tarafa geçecek olursak, bu hafta biraz kötü bir haftaydı yurt dışı piyasalar için. Gerçi Amerika ve İngiltere piyasaları pazartesi kapalıydı ama salı, çarşamba ve bugüne baktığımız zaman böyle pek keyfi yok gibi piyasaların. Ama ben hani birçok aslında yorumcunun da söylediği, ekonomistlerin de dile getirdiği gibi piyasalar böyle ifrat ve tefrit arasında gidip geliyorlar. Belki böyle ifade edebiliriz. Bir böyle çok aşırı bir şekilde faiz indirimi olacağını fiyatlıyorlar. Arkasından belki hiç faiz indirimi olmaz, hatta faiz artırımına bile gidebilir fiyatlamaları görüyoruz. Dolayısıyla volatilitenin çok yüksek olduğu bir ortam. Yarın da önemli bir veri açıklanacak Amerika tarafından. Bugün büyüme verisi gelecekti. Yarın da Fed'in çok dikkatle baktığı ve enflasyon parametresi olarak düşündüğü bu kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. Tabii önümüzdeki hafta da yine Amerika tarafından ekonomisiyle alakalı veriler alacağız. Ama tabii burada Temmuz'da faiz indirimine gideceği beklentisinin artık neredeyse yok olduğunu görüyoruz. Eylül için en azından bir %50 civarında bir piyasanın olasılık verdiğini görüyoruz. Siz ne düşünürsünüz? Yani gerçekten burada bir faiz indirimi olacak mı bu sene ve bundan altın ve küresel piyasalar nasıl etkilenecek?
Açıkçası Amerika tarafında veriler karışık gelmeye devam ediyor. Ekonomide bir soğuma henüz gözlemlenmiş değil. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yani Fed'in bir faiz indirime gitme olasılığı da sizin de dediğiniz gibi gittikçe öteleniyor. Hatta geçtiğimiz hafta Fed başkanlarından Kashkari arttırma ihtimalinin de hala masada olduğundan bahsetti ve tabii bu oldukça büyük çalkantılara yol açtı. Onun dışında özellikle yapılan bu tahvil ihraçlarında beklendiği gibi çok talep olmaması gibi faktörler de şu anda tekrar tahvil faizlerini yukarı doğru itmiş durumda. Ben açıkçası bu sene içerisinde bir faiz indirimi gelmeyeceğini düşünen taraftayım. Yani bu verilerin devam etmesiyle birlikte biraz zorlanacak diye düşünüyorum. Belki sene sonuna doğru bir ihtimal bir tane olması söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra o tarafta tabii tahvilin biraz tahvil faizlerinin yukarıda olması hem borsa tarafını orada Nasdaq olsun, S&P olsun hem de sizin de söylediğiniz gibi kıymetli maden tarafını etkiliyor. Borsa tarafında özellikle bu yarı iletken ve çip üreten şirketler ve başta da Nvidia olmak üzere onların bilançosu ve beklentileri çok kuvvetli seyrediyor. Yani bayağı bir aslında genelden çok spesifik birkaç hisse senedi etrafında dönen bir piyasa gözlemliyoruz. Bu seyir bence bir süre daha devam edecek. Tam anlamıyla bir tekrar yukarı doğru hareketin başlaması biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor. Altın tarafında tabii bu jeopolitik olaylar ve faiz indirim beklentileriyle çok ciddi seviyelere gelmişti. Altın 2400 seviyelere kadar yükselip test etti. Arkasından geçtiğimiz hafta içinde ciddi bir gümüş hareketi gözlemledik. Fakat ikisi de şu anda biraz soluklanmada açıkçası. Özellikle bu tahvil faizlerinin geldiği seviyeyle birlikte. Bu seyrin de ben biraz daha böyle yatayda devam etmesini bekliyorum.
Jeopolitik tarafta ya da ekonomik tarafta bir onların önünü açacak bir gelişme olmadıkça çok daha yukarıları beklemiyorum açıkçası. Biraz daha yatay bir seyir kıymetli madenler tarafında da görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, ben bu taraftan yatırım fonlarına dönmek istiyorum aslında. Şimdi bakıyoruz, hisse senetleri, yabancı hisse senetleri düşüyor. Borsa İstanbul birkaç gündür kayıplar yazıyor. Altında da çok fazla hareket yok. Yatırımcılarımız da tabii ne yapacağız diye soruyorlar hep bize. Biz de diyoruz ki dün hatta bir video hazırladık bununla ilgili. Aslında böylesi zamanlarda çoklu varlık yatırım yapmak lazım. Yani değişken fonlar ya da fon sepeti fonları gibi kendi risk düzeyinize de uygun fonları bulabileceğiniz fonlardan bakmanız lazım, seçmeniz lazım. Çünkü sadece hisse senedi, sadece altın, sadece işte başka türlü bir yatırım aracı tahvil tek başına gitmiyor böyle zamanlarda. O nedenle de biz biraz daha böyle değişken fonları, fon sepeti fonlarını ön plana çıkartıyoruz. Peki siz ne dersiniz Murat Bey? Sizde de böyle bir strateji var mı şu anda?
Serra Hanım, çok güzel özetlediniz. Aslında dediğiniz gibi herhangi bir trendi kafanızda canlandıramıyorsanız bir enstrüman için bu belirttiğiniz gibi hisse, altın, döviz, sabit kıymetler olabilir. Ve kafanızda çok soru işareti varsa, tereddütlü bir dönem yaşıyorsanız en doğru seçenek sepet mantığı. Eskiler iyi söylemiş tabii, yumurtaları aynı sepete koymama mantığı bu zamanda işliyor. Keza dönüp baktığımız zaman özellikle sene başından beri getirilerde ve son dönemde bu seçimle birlikte olan Mayıs ayını da kapsayacak süreçte gerçekten sepet fonların ciddi bir performansını gördük. Başta bundan bahsedebilirim. Bizde de aslında sepet fonlar kısmında YPV fonumuz, üçüncü sepet fonumuz yani bu anlamda yatırımcıların önceliklendirmesi gerekecek bir fonumuzdur. Burada aslında bu tereddütlü dönemlerde alternatif piyasalarda pek çok aset, pek çok varlık sınıfının olumsuz etkilendiği, yatırımcının alternatif bulamadığı dönemlerde portföy yöneticisi bu yükü yatırımcılardan alıyor ve birazcık daha güvenli limanlarda fırsatları değerlendirecek şeklinde alıp satarak alternatif yatırım araçlarında getiriyi biriktiriyorlar. Bizim YPV fonumuz da, yani Sepet 3 fonumuz da bu bağlamda yatırımcılarımız Tefas'tan rahatlıkla takip edebilirler. Getiri anlamında çok 3 aylık dönemde ve aylık dönemde ciddi bir getiri sağladı. Dediğim gibi seçim sonrasındaki pek çok enstrümandaki fırsatı yakaladı. O manada sepet fonu bir kenara koyabiliriz. Bunun yanında gene siz de bahsettiniz, değişken fonlar kısmında da YDP fonumuz var. Bu fonumuz aslında özel bir fondu. Nisan ayının sonu itibariyle, 22 Nisan itibariyle TEFAS'a açılarak agresif değişken sınıfında, yani değişken fonlar içerisinde birazcık daha fırsatları daha hızlı yakalayabilecek, her türlü enstrümanda pozisyon açmayı hedefleyen bir fon haline dönüştürdük. Ve şunu söylemem gerekir ki ciddi bir yatırımcı teveccühüne kavuştu. Keza getirisi de böyleydi. Yaklaşık işte bir ay, bir ayın biraz daha üstünde olan süreçte iki haneli getirilere, yani 10,5-11'e yakın getirilere ulaştı. Bu getiriliği şöyle karşılaştırabilir bir yatırımcımız. Aynı dönemde, yani Nisan ayının sonu itibariyle bu zamana kadar olan dönemde bir hisse senedi fonunda, herhangi bir şekilde mesela katılım hisse senedi fonunda bu getirileri ancak bu getirileri yakalayabilirdiniz. Pure hisse senedi riskini alarak. Fakat çeşitlendirip riskinizi düşürdüğünüz halde getirinizi buralara çekmiş olmak gerçekten büyük avantaj. YDP fonu bunu sağladı. Bu fonumuz aynı zamanda hisse senedi piyasaları ile ilgili mesela beklentisi olan bir yatırımcı için ideal. Çünkü oranlarını çok ciddi bir şekilde yukarılara çekebilecek durumda. Ha, hisse senedi tarafı çok hareket etmiyor mu? Alternatif tarafta fırsat varsa bonoda mı, dövizde mi, altında mı? Bunlarla ilgili enstrümanları da içerisine katıyor olacak. Hatta ben burada birazcık daha tabii bizim yatırım ekibimizin başında olan Güçlü'ye de sözü bırakmak istiyorum. Orada birazcık daha teknik bilgi vermek isteyebilir. Yatırımcıların ilgisini çekecek hamleler var orada.
Evet, buyurun.
Tabii ki değişken fonun <clears throat> en büyük avantajı Murat'ın da bahsettiği gibi bir kere hisse yoğun fonlarda %80 minimum hisse senedi taşıma zorunluluğunun olmaması. Dolayısıyla hisse senediyle ilgili beklentilerin azaldığı ya da bozulduğu dönemlerde daha az bir hisse senedi oranı taşıyarak diğer varlıklara, para piyasasına yahut da işte sabit getirili enstrümanlara, bunun yanı sıra kıymetli madenlere yatırım yapma avantajına sahip oluyorlar yatırımcılarımız. O anlamda zaten bayağıdır piyasada bu tarz fonlara ciddi bir talep olduğunu, oldukça ilgi çektiğini gözlemlemekteydik. Biz de o taraftaki boşluğu birinci değişken fonumuzda doldurmak istedik. Murat'ın da bahsettiği gibi şu anda kurul dönüşümün sağlandığı zamandan itibaren getirisi de oldukça tatminkar. O yüzden değerlendirilebileceğini düşündüğümüz bir fon. Ayrıca çoklu varlık tarafında siz de bahsettiniz. Tabii ki en büyük avantaj her varlık sınıfında bir zamanlama yapmak yahut da Bazen işte içinde olmak, bazen dışında kalmak gibi eğer tek tek yapmak isterseniz bir takım kararlar vermek ve piyasayı çok yakından takip etmek gerekiyor. Ama çoklu varlık stratejisi uygulayan fonlar bunu zaten kendisi yaptığı için ve portföy teorisi gereği bu birden fazla varlığa yatırım yaptığınız zaman riski de aynı zamanda kontrol altına almak gibi bir avantaja sahip olduğu için yatırımcılarımıza önerdiğimiz fonların başında geliyor.
Evet, bazen yatırımcılarımız soruyorlar ya 7-8 tane fon alıyorum ama işte böyle bunları kontrol etmek, bakmak, almak, satmak zor geliyor hani bu sayılar. Biz de hep diyoruz ki o zaman kendi risk düzeyinize uygun bir ya da iki değişken fon ya da fon sepeti fonuyla aslında siz çok sayıda hem varlığa hem de fona yatırım yapmış olabilirsiniz. Dolayısıyla kendi risk düzeyinize göre bir değişken fon veya fon sepeti fonu seçerek daha az sayıda fonla bu işi de yönetebilirsiniz diye biz de izleyicilerimize buradan bildirmiş olalım. Çok çok teşekkür ediyorum Murat Bey, Güçlü Bey, verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bol kazançlı günler dileriz herkese.
Evet, biz de bol kazançlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. Hoşça kalın. Sağ olun.